Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle e, arkadaşlar e, size bir e, neydi onun adı? Durun arkadaşlar. E, bugün sizlerle e, Türklerin yaptığı müzikleri e, sözlerine bakarak e, arkadaşlar söyleyeceğiz. E, ilk başta e, bununla başlayalım. Derya Ulu Okyanus. Bununla başlayalım. Kapatalım müziğimizi. Ee, buradan da şey yapalım o zaman. Ondan sonra durun arkadaşlar. Buradan da Google'a girip Derya Ulu Okyanus sözleri diyoruz arkadaşlar. Evet. Hmm, neredeymiş sözleri? Nerede? Başlayalım. O çalsın. Biz de buradan başlayalım. Evet.
Her yerde
De okyanus sen de oldun nerede? Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir akıl, bu da benden sana hediye. Güzelmiş arkadaşlar. Dön hani hadi artık dünyaya, aç gözünü zaman dar. Vazgeç artık eh be yavrum, bunun sonu çok zarar. Eller ne dese inanmadın, yürek yandı aldırmadın. Vuruldu kaç kere yüze, seviyordular duymadın. Her yerde inanmadın, yürek yandı aldırmadın. Vuruldu kaç kere yüze, sevmiyor dediler duymadın. Her yerde okyanus sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir bizim aradan bir de bu da senden sana diye. Tam söyleyemedim. Sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte? Al bir bir zaman bir akıl, bu da benden sana diye.
Dırı. Ben bu dinlemiştim. Siz de dinlemiş, dinleyin. İzlemeyenler. Güzel şarkı. Hadi artık dünyaya aç gözünü zaman dar. Vazgeç artık eh be yavrum. Bunun sonu çok zarar. Ellerde nese inanmadın. Yürek yandı aldırmadım. Vuruldu kaç kere yüze. Seviyor dediler duymadın. Eller ne dese inanmadın. Yürek yandı aldırmadın. Vuruldu kaç kere yüze. Sevmiyor dedi duymadın. Her yerde okyanus sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu niye kaldın geçmişte? Al bir bir zaman bir akıl, bu da benden sana hediye. Yerde okyanus sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu kaldı kalın geçmişte. Al bir zaman bir akıl, bu da benden sana hediye. Güzelmiş arkadaşlar. Dön. Aa, bitmiş. Evet. Bitmiş. Ee, Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümün sonuna da geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen beğenenler like, beğenmeyenler dislike atabilirler. Serbestsiniz, özgürsünüz her zaman. Görüşürüz. Bay bay.